Herkesi susturan soru. Esra on dokuz yaşında çok tatlı ve güzel bir kızmış. Hep pozitif düşünen, gülmesini, güldürmesini çok severmiş. Bu yüzden ona bazen kızarlarmış. Esra, sen her şeye nasıl bu kadar olumlu ve güzel bakabiliyorsun? Hiç sinirlenmez misin, hiç üzülmez misin derlermiş. Esra gülerek, benim sinirlenmeye ve üzülmeye ayıracak zamanım yok. Hem onları yaparak dünyada hangi iş çözülmüş ki diye cevaplarmış. Yürüyemediği için okula gidemiyormuş fakat çok becerikliymiş ve ev işlerinde annesine yardım ediyor. Ördüğü çeşit çeşit kazakları ve hırkaları satarak kendi harçlığını kendisi kazanıyormuş. Aynı zamanda çocukları da çok severmiş. Bazen mahallenin çocuklarını etrafına toplar, onlarla oyun oynar, sohbet edermiş. Bir gün annesi Esra'ya, kızım ben altın gününe gidiyorum, seni de götüreyim, örgülerini de al. Ben arkadaşlardan alanlar olabilir diyerek Esra'yı altın gününe götürmüş. Börekler, çörekler yenilmiş. Esra örgülerinden birkaç parça satmış derken gözü kadınların arasında oturan üç dört yaşlarında bir çocuğa takılmış. Çocuk Esra'yı göstererek annesinin kulağına eğilip bir şeyler diyormuş. Annesi de duymamış gibi yaparak arada çocuğun poposuna hafif hafif vurarak otur bakalım şuraya diyormuş. Esra dayanamamış. Çocuğun annesine dönüp şu yakışıklıyı biraz alabilir miyim demiş. Anne çekinerek Esra'cığım bu durmuyor, başa çıkamazsın demiş. Esra merak etmeyin ben başa çıkarım o, yaşı, o yakışıklı ile demiş. Ve annesi sohbet etmeye çocuğu Esra'nın yanına göndermiş. Başlamışlar sohbete. Esra sormuş, adın ne yakışıklı? Mert demiş çocuk. Memnun oldum, ben de Esra. Mert gülümsemiş ve soruyu yapıştırmış. Esra abla, sen niye burada oturuyorsun? Niye ayağa kalkamıyorsun? O anda ortamda bulunan herkes susmuş. Mert'in annesi, gel oğlum buraya, o ne biçim soru diyerek çocuğa müdahale etmek istemiş. Esra her zamanki gibi gülümseyerek, durun bir dakika, niye karışıyorsunuz? Biz Mert ile sohbet ediyoruz diyerek lafa başlamış. Bak Mertciğim, benim ayaklarım biraz rahatsız. O yüzden ayağa kalkamıyorum.
Bu tekerlekli koltukta oturuyorum. İstersen seni de dolaştırayım ya da sen beni arkamdan iterek bana yardım et diyerek hem çocuğun sorusunu yanıtlamış hem de ortamı yumuşatmış. Başlamışlar tekerlekli sandalye ile oyun oynamaya. Derken akşam olmuş. Eve gidecekleri sırada Mert'in annesi, "Esra'cığım, bizim Mert'in kusuruna bakma. Seni zor durumda bırakmadı umarım" demiş. Esra, "Ne zor durumu, Mert gayet akıllı, çok da yakışıklı bir çocuk. Onunla oynamak bir zevk" diyerek gülümsemiş. Anne, anlaştığınıza çok sevindim. Zira geldiğimizden beri bana seni gösterip bu abla o araçta niye oturuyor sorusunu sorup durdu. Ben de yanıtlayamadım, kızdım. Esra, bakın teyzeciğim, aslında Mert'in bu tür sorular sorması gayet doğal. Çocuk çevresini tanımak istiyor. Değişik şeyleri tabii ki sorarak öğrenecek. Bu tür soruları cevaplamaktan çekinmeyin. Bakın ben anlatınca ne güzel oyunlar oynadık ve şimdi inanın sokakta ya da başka bir yerde engelli bir insan gördüğünde yadırgamayacak. Hatta gidip ona yardım etmek isteyecektir diyerek annesinin kucağındaki Mert'e diye bir öpücük kondurmuş. Arkadaşlar, yine kendi yazdığım bir öyküyle başladım. Aslında öyküdeki olay zaman zaman tüm engellilerin başına geliyor. Bazı engelli arkadaşlar Esra gibi bu soruları yumuşatarak cevaplamasını biliyor. Bazıları da bu sorudan korkuyor, cevaplamıyor. Ve ortaya engelli insanlara uzaydan gelmiş gibi bakan, onlardan çekinen insanlar çıkıyor. Tabii en önemli görev anne ve babalarda oluyor. Eğer iyi bir anne ve baba olmak istiyorsanız lütfen çocuğunuzun bu tür sorularını yanıtsız bırakmayın. Çocuklara dünyada onlardan farklı insanların yaşadığını anlatın ve öğretin. Unutmayın çocuklar, büyüklerin geleceğe yazdığı mesajlar gibidir. O mesajlara iyiyi, doğruyu, güzeli yazarsak o kadar güzel ve engelsiz bir toplumda yaşarız. Yazan Onur Ustaoğlu, Seslendiren Meryem Coşkunca, Bolu Ekspres Gazetesi.